Paçası kırk, mercimeği otuzmuş. Yani herkes çorba yesin, herkes şifa bulsun diyorlar.
Akhisar'da kapalı çarşı çıkışı park yolunda.
Yani bir pideli bir sade.
Özellikle pişen etleri görmek istedik.
Un, yoğurt kesinlikle yok. Kara fırında meşe odununda yapıyoruz. Ayıklanmış dana kellesi burada püre haline getiriyoruz beyni.
Yapılışı ve hazırlanışı bir o kadar emek isteyen bu çorba çok lezzetli ve şifa kaynağı.
Sabah beş buçukta hazırız. Öğleden sonra iki buçuk üç arası kapatıyoruz.
Karakazan paçacısı Tayfun Usta. Kendimize bir çorba hazırlattık. Pideli paça. Yemekten video çekemedim ya. <laughs> İçinde et, beyin, her şey var. Kemik suyu ve kırk T L. Çok uygun. Glutensiz olan glutensiz çünkü suyunda asla un, terbiye herhangi bir şey yok. Şifa niyetine içiyorum. Paça içmeyenler var. Hemen bir mercimek.
Afiyet olsun bana.
Mercimek çorbasının içinde özellikle sebze de varmış ve isterseniz et suyu ilave edebiliyor musunuz? Kocaman etleri pişirmişler fırında on iki on üç saat. Kemik suları da ileride kazanlarda fırının içinde pişiyor. İçen oh şifa oldu diyor. Gerçekten lezzetli ve kendine geliyorsun. Sirke, sarımsak ve et suyu. Akhisar'a geldiğinizde buraya gelin. Hatta Akhisar'a gelmek için bir nedeniniz olsun.